Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sefalar getirdiniz ve bugün sizler birlikte Aren'le Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar, I D'mizi gösterelim, istek atabilirsiniz. Bu Ömer'in, bu da benim. Hadi Ömer, maça başlayalım.
Görevler yeni. On kolta görev, Olivi'de görev gelmiş. Boğa'ya görev ver, görev gelmiş. Başka yok. Soyguna gelmiş bir de. Bir de şey gelmiş. Aren, senin Mortis'in kupası niye az?
Hayır oğlum.
Mortis
Arkadaşlar, zayıflatmak isteyenler de gelebilir yani.
kulübe. Arkadaşlar, kulübün ismi.
Kulübe de gelebilir.
Kulübün
Arkadaşlar, maçımı, maçtan sonra size kulübümüzün kulübümüzü göstereceğiz, gelebilirsiniz.
Bakalım bu, bu maçı kazanırsam ben sushi açıyorum. Bana ne çıkacak bakalım. Ana ne çıkar sence? Cehennem çıkar mı? Kendi çıkar. Belki Finch çıkar. Finch oğlum öyle böyle değil ya. Kenji hızlı vuruyor. Öyle hızlı vuruyor ki. Sen inanamazsın.
Öldüm.
Aa! Dur. Dur. Hedef tahtası kullansa hemen o ölecek. Hedef tahtası kullanacağım şimdi. Hedef tahtası kullanıyorum ben. Dynamike var. Aran geldin. İyi ki geldin. İyi ki geldin. Hedef tahtasını aç açtım iki. Dur ben tuzağa yapma Aren.
Öldüm.
Aren. Aren tek başıma olacağım. La Aren ne yapıyorsun? Yapacağın iş miydi? Bizi, beni tek, tek bıraktın.
Arkadaşlar,
Kulüp bu. Sen Max,
bu sefer Max'i aldım.
Max daha az kupa. Benimki çok kupa.
Arkadaşlar, bakalım inşallah kazanırız.
Abi kişiden cehennem çıkarıyorum.
Arkadaşlar, like ve abone abone olun. Arkadaşlar, çok iyiler geldi.
Evet. Ama yeneriz.
Hedef tahtası kullanarak. Ben Kenji'yi kullansam Kenji'lerinden gidiyor. Gel Kenji. İkisi de geliyor. Aren. Yardım et. Yükleri çalayım bari. Kenji geliyor. Alttan eve geliyor. Yukarı çıkıyor, yukarı geliyor.
Ömer gel gel, ben aşağıdayım Ömer gel.
Aren. Kenji gitti. Eve gitsin. Eve eve. Eve gider. Eve kolay. Eve alırsın. Ben aldım. İkisini de ben aldım. Kenji ulti yapıştırarak. Adamım değil mi? Adamım değil mi Aren? Git benim üstüme atlayacak. Aren atla, atlayacak şimdi. Biliyorum.
Ben seni şu an korumanım.
Atlayacak şimdi, bak bak bak.
Korumanım ben şu an.
Aa, takım olmak istiyorlar. İk, bunlar takım olmak istiyor tikler. Tikler bizde takım olmak istiyor. Vallahi yemin billah ulti yapıştıracak.
Hadi gel ya. Sen gel oğlum. Ben sana inandım. Arkadaşlar onlar bize ihanet etti.
Oğlum bunlar çok tabii ki güçlüler. Öyle botları almazlar. Biz de bot değiliz de.
Arkadaşlar iplerini çaldı.
Aa, Tik'in ultisi yok.
Gitsin yoksa gitsin.
Aa geldi. Takım arkadaşı da yok onun.
Kaç vuruyor?
on iki yüklü.
Arkadaşlar öldü.
Neyse kazandı.
Arkadaşlar bir de dislike at.
Yok yok. Huh.
Bakalım ben.
Hadi kapalı gözlerim.
Ben basayım.
Bas. Çılgın acı.
Çılgın acı.
Çılgın acı.
Gördün mü benim şansımı?
Şey değil mi? Şey değil mi? Çok iyi.
Gördün mü şansımı?
Uy, uy. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne geliyor arkadaşlar?
Benim şansıma geldi.
Abi ben gözlerim kapatınca arkadaşlar bir dakika olacak lütfen. E ben böyle bekle. Videoyu durdurma.
Arkadaşlar ben tek kaldım. Ömer gitti. Biz ben size kulübümü hemen göstereyim. Arkadaşlar böyle iyi mi sence? Kulüpte ilişkiler de var. Bazılarını atacağız. Gereken kupa dört bin beş yüz.
Biz şeydeyiz. Şuralarda. Şurada, tamam mı?
Öyle burası seçti. Tamam. Ne? Bana bir de kar mı çıktı?
Hayır ben ne? Ben ne?
Ha. Şeyin çok güzel. Arkadaşlar. Şeydinin geldi. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben gidip geliyorum.
Tamam. Videoyu kapatmıyorum.
Beni bekle.
Orhan bir kere deneyebilir miyim ya?
Sen bir el oyna.
Böyle oyna dedi. Ben de bir oynayayım ya. Deneyeyim oğlum. Şeydi oğlum şey. Oğlum şeydi ya. İki maç sonra bir daha var. Üç maç. Üç maç ve üç maç kazanacağız. Ne oluyor? Dynamike. Hayır. Arkadaşlar samuray saldırısında deniliyordu. Neyse tamam, samuray saldırısı da oynarız hadi. Bir denerdik yani. Dynamike geliyor. Oğlum Dynamike al. Alacağım mı bunu ha? Alacağım mı? Al lan. Al sen de al. Bir sen kalmıştın zaten. Aren samuray saldırısı oynamamız lazım. Niye biliyor musun?
Arkadaşlar yorumlara I D'sini yazan üç kişiye arkadaş ekleyeceğiz.
Brawl Pass bile alır, alacağım bayramda.
Yuh.
Alay, alayım lan.
Ben de.
Sen al.
Alırsın.
Aydın'a yaz. Anneme söylerim bayramda.
Ne?
Anneme söylerim. Her üç beş kişiye hediye edeceğim.
Arkadaşlar. Em,
Aren tabletleri değişik. Samuray saldırısı.
yok.
Samuray saldırısı açtım ha.
İşte kat.
Aren deneni. Şu ben gücü deneyeceğim. Bakalım nasıl güç.
Arkadaşlar. E, biz de iyi oynuyoruz ama.
Zekeriya bir şey yazmıyor ya.
Arkadaşlar maça başladık.
Başladık, benim bakalım şeyim nasıl.
Bakalım arkadaşlar, iyiler geldi.
İyiler geldi de benim şeyim çok iyi. Siz yeter ki sıkıntı yapmayın. Oğlum benimki çok iyi. Oy. Orada benimkine bak benimkine.
Nasıl ya?
Oy benimkine resmen ulti oğlum ya. Bakalım ultisinde ne oluyor arkadaşlar.
Ulti gerekmiyor sana.
Ne?
Sana ulti gerekmiyor yani.
Ultiye basınca ne olacak? Uzun da birazcık ama. Oğlum gel gel. Ben içinden bile geçiyorum oğlum ya.
Ulti istiyor çünkü.
Vallahi Aran var ya, ben çok şanslı çıktım oğlum.
Ultisi normal. Oğlum benimki çılgın acı geldi ya. Ara vallahi şanslı çıktık he.
Ben ben şanslıyım, sen ne yaptın?
Ne?
Ben şanslıyım. Ben sonuç açtım. Piper'ı öldürüyor.
Oğlum benim ultiye gerek yok şu an ya. Piper gel. Gel. Adam gelmedi. Aa bize bir de şey atıyor. Ha ha ha. Sanki çok korktum. Değil mi Aren? Yenil, yani zafer otuz puan. Yenilgi otuz puan.
Oh. Oha.
Oha Piper çok şey ya. Neyse. Hayır, Hank çal, çalma. Hank'e şey yapın. Öldürün.
Ben öldüm.
Ben de canını azalttım. Leon'a bak.
Hayır, onu alın, onu alın, onu alın ya.
Ya El Primo nereye gidiyorsun ya?
Gelin.
Dede, dedeye gidiyor ya. Babaanneye gidiyor resmen. Oğlum bu ne?
Ya yok.
Olsak var ya on tane yüz tane çıkar oğlum. Bunu alın bunu.
Ömer al.
Ya El Primo nereye dalıyorsun ya? El Primo'nun yüzünden değil mi?
Arkadaşlar, siz yorumlara adınızı, adınızı yazarsanız çok mutlu oluruz. Aranızdan üç kişi arkadaş ekleyeceğiz.
Ben Brawl Stars alacağım.
Ben
Bayrama, bayrama ama bayramda dayımdan isteyeceğim. Bu sene isteyecektim, internetsiz yerdeydim. Köydeydim çünkü.
para vereyim bak.
Yok yok parası.
Veririm.
Oğlum yeter ki isteyin ya. Yeter ki isteyin, abiniz alır.
Ama sen parayı vereyim. Ama nasıl göndereceğiz sen de bu arada?
Uf. Oğlum seninki sanki çok iyi. Seninki aslında benimki şeyden daha iyi Mac'ten değil mi?
Bu bende megim var arkadaşlar.
Annenin telefonunda mı vardı?
Ha, benim tabletimde.
Çık, çıktı ama benimki daha iyi oğlum ya. Benimkini görüyorsun.
Tamam.
Benimki çılgın resmen çılgın. Çılgın şeydi.
Çabuk.
Al.
Ya ben iki saattir bunların doğmasını bekliyorum. Bunlar kaç kaç tane topladı?
Bunlar kaç tane topladı derken ben şu an almaya çalışıyorum. Mac, Mac çok iyi yani. Sende Mac yok mu?
Diğer hesabımda var.
Arkadaşlar yenilgiye otuz puan kalıyor.
Ama bizde on. Ya şu an iki dakikada şey mi aldılar? Altı tane aldılar ya. Oğlum. Sonic valla Sonic. Sonic. Sonic ultisinden oğlum o.
Arkadaşlar bunlar çok iyi oynuyor.
Ne?
Arkadaşlar bunlar çok iyi oynuyor.
O, ama oğlum Frank'in ultisinden kaçtı. Yemin edersin. Yemin ediyorum Aren. Siz de Frank'in ultisinden kaçamıyor.
Ya, ya bu nasıl?
İki kere üst üste. Ya çifte geri dönek kanka, boş ver. Ben denemek istedim. Güzeldi ama. Gerçekten çılgın acıyı hak ediyor. Lütfen. Kanka lütfen. Ya Aren ya. Bir gördüm zaten. Gördüm gördüm.
Arkadaşlar kız dedi ki abone olmak yasaktır. Ben de onu kulüpten attım.
He. Eşek arısı lan.
Arkadaşlar belki yani kazanmak için savaşıyoruz.
Kazanırız. Sıkıntı yapma.
E bu haritada şey yoktur ha.
Ne?
Özel şey, mutasyonlar.
Onlar biliyorum. Aa. Ne haber kızlar? Ya bak kanka.
Ben ikimiz ikizimi öldüreceğim.
İkizler kale.
Ben ikizim. Ay ikizim beni öldürdü. Arkadaşlar, arkadaşlar öyle bir şey oldu.
Oha! Oğlum. Oğlum. Oğlum iki dakika sürmedi daha maç.
Abi bu, bu ne ara on iki oldu? Daha daha ben
Oğlum daha bir dakika maç. Daha.
daha ben buna savaş.
Lan oğlum dur dur uzaklaş. Ulti ulti at. Son anda ben. Son anda ben.
Kaç Ömer, kaç Ömer.
Şurada.
Ben birini öldürdüm.
Nasıl öldürürsün lan? Onu yavaşlattın zehir olduğu için.
Herhalde zihninden öldürdüm.
Şurada. Aran. Şurada. Birisi şurada, birisi şurada.
Gördüm. O derim ben öldürdüm. Ben
Geldi.
çoktu valla zordu.
Oğlum iki taraftan iki kişi bana saldırıyor. Yemin ederim. Yaban mersini gibi saldırıyor.
Gel oğlum çevir.
Ulti. Yapıştır.
Ulti şu an burada mı kullanılır?
Oğlum düşman yakında. Benim ulti doldu, ben atlıyorum. Yok. Yok oğlum. Neyse ikinci. Altı kupa kaybetmiştik. Yedisini aldık.
Oha. Arkadaşlar sushi geldi bana.
Hadi.
Arkadaşlar iki tane.
Dörtlü aldık.
Dört tane.
Dört. Etkinlik kostümü verir ama.
Sekiz tane arkadaşlar.
Sende ne var?
Etkinlik kostümü geldi.
Evet bak.
Arkadaşlar sekiz çıktı.
Orhan çok şanslı. Dün de bana Ten Angelo'nun kostümü dokuz.
Uy arkadaşlar dokuz yazdı.
Dokuz lan çocuk.
Aa, arkadaşlar yemin ederim ki dokuz yazdı.
Aran. Bak sen açmıştın ya. Hediyeleri ben açabilir miyim?
Dur ben açayım, bir tane daha var. Biraz daha var. Çılgın acı.
Çılgın acı şeyi çıkar senden. Biliyorum. Çıkacak.
Bay bay.
Koy. Koy.
Ese en istedim.
Oo, Piper çok iyi.
Hadi aç.
Bundan sonra. Çılgın acı.
Çılgın acı.
Ben tıkladım oğlum. Ben tıkladım arkadaşlar bir de. Mortis.
Mortis.
Mortis güzel.
Arkadaşlar bir tane daha geldi. Çok seviyorum.
Nereden çıktı lan çocuğa?
Çocuğu.
Çocuğu kötüdür. Eşe. Eşe yani.
Arkadaşlar şey çıktı.
Oh. Ork.
Arkadaşlar.
Oğlum arkadaşlar ne oldu ya?
<laughs> Arkadaşlar sekiz tane çıktı.
Abi çocuk dün bana dört yazdı. Etkinlik kostümü verdi. Çocuğa sekiz çıktı.
Uy.
Neyse ben de biz bir sonrakinden sekiz çıkaracağım.
Arkadaşlar bu çıktı.
Dün de bana şu arkadaşlar şu, şu çıktı. Seninki destansıdır bence.
Evet.
Arkadaşlar dün bana şu çıktı. Angela Angela.
Arkadaşlar bu ne şans.
Ben diğerinden çıkarım belki cehennem falan.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım.
Aa bugün bir de cehennem çıkardım Ege ya. Çocuk şanslı.
Arkadaşlar cehennem. Üst üste çılgın acı. Üç tane çılgın acı çıktı.
Dur çocuğununkini bir denesene.
Bir de kimi çıkmıştı? Başka?
Mortis.
Piper.
Mortis Piper. Ben Piper'ınkini deneyeceğim. Ben Piper ustasıyım. Arkadaşlar benim Piper versus.
Samuray ustasındadır.
Arkadaşlar benim Piper versus'le yenebilir misiniz?
Bir kere Enes'e yenildi ama o benden daha kötü oynuyor.
Ama arkadaşlar şansa yen- yendi.
Ama o benden daha kötü oynuyor.
Şansa yen- yendi ya.
Abi sen var ya şimdi var ya takır takır.
Gördün.
Yok. Arkadaşlar şimdi a, Enes ay a, a, Aren şimdi takır takır vuracak oğlum. Değil mi?
Adam doğduğu gibi öldürdü.
Takır takır.
Bu çok güzel ya.
He, Piper.
Uzaktan vursak adam zaten öldü.
He. Enes gider orada.
Geliyorum.
Oha! Dur dur dur. Oğlum bas babanın çiftliği. Oh böyle gidersin. Polat gel lan buraya. Sen? Sen ne kadar dayıoğlu? Sen bir elden çık.
Bu da yol onlara gidiyor.
Dur la. Siz kimsiniz dayıoğlu?
Arkadaşlar öldüm.
Yapma. Uf, şey Piper mı gitti? Hayır şey gitti. Amber gitti, ben öldürdüm onu.
Oo, arkadaşlar.
En sonunda işin kostümünü deneyeceksin. Çünkü kostümler iyidir. Aren kostümler iyidir. Kostümünü en sona bırak. Oğlum bizimkine bak, onlarınkine bak.
Nasıl öldürdü hele.
Oğlum sen seninki deli manyak da ya. Ben daha güzel oynuyorum oğlum şu an.
Ben Piper'ım ha. Uzaktan vurmam lazım.
Dur hızlı hızlı. Abi şu an tuvaleti alayım ben, elden çıksın. Bas bas, babanın çiftliği herhalde burası. Ben çalayım içini. Ben senin yükünü çaldım, az önce benimkini çalmıştın.
Aa.
Aa kötü hata yaptı ama. Piper. Ay Amber, ben seni dıştan alabiliyorum. Shady'nin bunu bu özelliğini bilmiyorum oğlum. Daha Shady'yi bilmiyor. Bak şöyle yapabiliyoruz ya. Bunu bilmiyor ya. Shady bilmiyor.
Bunu
Boci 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 setta boci boci.
Ömer yeniliyoruz ha.
Ne?
Yeniliyoruz.
Yeniliyoruz da yaklaştık he. Yaklaştık he. Oy beni tuttu. Beni tuttu. Kaç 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 kaç. Babanın çiftliği mi lan bu? Babanın çiftliği herhalde. Hayır. Son bir. Oğlum ben çok güzel oynadım ya. Ve Aren çok güzel oynadı. Ben dörde altı. Aren üçe altı. Ben daha güzel oynamışım Aren'den.
Ama bir kişi öldürmüşsün.
Şimdi Jojo.
Juju.
Sonra Mortis. Jojo'nunki nasıl ya?
Valla ben de çözemedim.
Ya ama Jojo Jojo'nunki kötü zannediyorum ya.
Bir bakayım ya.
Niye cehennem koydular ki? Ah Barzi. Sende o kostüm ne var? Bende de var.
Arkadaşım diyor bu efsanevidir.
Ne?
Bu kostüm.
Kim ya? Oğlum nasıl savaşıyor?
Ya. Nedir? Ya bu. Nedir ne? <laughs>
Oğlum bu ne?
Ömer bu ne?
Oh. Bacı kanka.
Bak bir de böyle oluyor ha. Ömer bak burada kalıyor.
Kanka. Boci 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 setta. Boci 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 setta.
Arkadaşlar. Video kaçtı?
Dur dur.